Evet kıymetli gönül dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Evet, Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde bizler de Kefken'deyiz, Cebeci'deyiz, Babalı'dayız. Pembe Kayalıklar'dayız kıymetli dostlar. Evet, burası İzmit bölgesi ve Sakarya bölgesinin içinde bulunan, Karadeniz sınırları içerisinde bulunan muhteşem pembe kayalıkların olduğu yer. Harika bir görüntüsü, harika bir ovası var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Değerli kardeşim Cuma Alitan'la birlikteyiz biz de. Evet, harika bir güzellik var burada. Gördüğünüz gibi pembe kayalıklar da şöyle ihtişamıyla duruyor. Evet, Karadeniz'de de bugün çok güzel bir hava var. Çok güzel bir oluşum var. Evet, birkaç gündür burada çadır kampı icra ettik biz de. Çok güzel bir manzaraya sahip burası Pembe Kayalıklar. Kesinlikle insanlara tavsiye ettiğim bir yerdir burası. Karadeniz olması münasebetiyle Ege sahillerini aratmayan muhteşem bir de koylarına sahip. Evet. Cuma kardeşim, bir el salla bakayım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi Cuma Ali Tan'la birlikteyiz biz de. Şöyle sizler için de Karadeniz'in muhteşem bir rüzgarlı havasından, Pembe Kayalıklardan, Kefken'den, Cebeci'den, Kovanağzı'ndan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli kardeşlerim, kıymetli gönül dostlarım. Kalın sağlıcakla.